Merhaba arkadaşlar. Bugün Külüstür taşımacılık olarak ilk uçuşumuza başlıyoruz. Hedefimiz hemen işaretleyelim şuradan. Nereye gidiyordum lan ben? Bura mıydı? Aynen burası. Bakın Süveyş kanalını kapatan gemi görebiliyorsunuz. Spearhead Transport bizim rakip firma. Spearhead Transport taşımacılık. Tamam kardeşim, istedim pilottan. Geliyor şimdi. Anam, anam öküz altında kaldı. Hop uçururum ben bunu. Hadi Allah katına kadar yolun var. Hadi bakalım. Hadi. Lan. Oha lan, görev varmış böyle, yaparım ben bunu. İlk defa gördüm bu arada. Şans eseri, şaka maka. Hocam geleceğim mi, polis mi çağırayım? Lan. Uy. Lan devrilme devrilme. Oh. Ve ilk uçuşumuza başlıyoruz. Lan harbiden inek uçuyor. Anam anam. Motoru bunun arkadaşlar birazcık güçsüz olduğu için hop size şöyle bir tricks. Charizma skills yapalım. Hoppa. Yolumuzun arada bir itlik puşluk yapabiliriz ama patlamasın uçak boşuna. Gerek yok yani uğraşmaya. Biz itlik puşluk yapan insanlar değiliz. Eskiden de o arkadaşlar. Artık köprü gördüğümde dellenmiyorum yani. Hop şöyle bir yakın uç. Yakın çeken alalım. Fuat Bey miydi neydi? Tost Erol. Arkadaşlar rotadan birazcık çıkmışız. <laughs> Şöyle bir korkutmacasına. Allah zaten başım döndü. En son hatırlarsanız vatanı kurtarmıştık. Süveyş kanalını kapatanları öldürmüştük. Aha bizimkiler. Aa stadyuma gidebiliriz. Bir uğrayalım, döneriz oradan arkadaşlar. Uy, ikiz kuleler. Lan ikiz kuleler dedim, kulaklığım çıktı. Neyse arkadaşlar, bir ikiz kuleler saldırımız var. Bir Brazilian version of Twin Towers diyelim. Dalacağım birazdan kuleye.
Is under the protection of Coronel Munoz.
Baradolis, Bardarda, Baloskala, Baskalabos diyor hocam.
Our intel says he's planning to blow that horn right frame the army of chaos.
Hiçbir şey demiyor aslında.
Not on my watch. I'll let you know when I'm there.
Şuradan bir yakın yakın çekim geçelim hocam. Kim oynuyor burada? Atletico Mineiro mu oynuyor? Bu nasıl stat? Çok küçük değil mi lan bu? Burada beyzbol falan mı oynuyorsunuz? Neyse aman aman çarpıyoruz. Hocam ikiz kuleler yok da burada hafiften. Bu ne lan böyle? PTT kulesi gibi çok gereksiz bir kule yapmışlar. Ve binamıza ananı çarpamadım. Beyler ikiz kuleler başarısız oldu. İkiz kuleler başarısız oldu. Aa orada patlamış. Ama yine de bari tır kullanın. Euro Truck Simulator'ımız yok. Tır kullanalım bari. Hocam. Madem uçağımız kalmadı ben de bunu uçururum ya. Bizde çözüm bol hocam. Elimizden tutan olsa. Lan ora değil lan. Lan şehrin içinde niye şey var? Aga bir tutturamadım. Hoppa harbiden de uçuyoruz lan.
Off we go.
Anam anam. Sallanıyor araba. Oha. Lan niye böyle oldu? Oğlum kol hayvan gibi titriyor. PlayStation oynuyor. Hayvan gibi titriyor kol. Ah! Elim ağrımaya başladı lan. Hadi bakalım. Vatan hainlerini geçmeye çalışıyoruz. Abi bizim arkadaşım ne yapmış lan?
Watch out!
Yalnız harbiden uçuyoruz ha. Öylesine yaptım uçuyoruz harbiden de. Geçeceğim lan arkadaşım. Sağda görüyorsunuz. Şeyler var. David benim arkadaşım değil lan. O şey olabilir. Oyunun yapımcısı falan. Neyse lan yetti. Sıktı. Biraz da puşluk yapalım ya. Ha haşlamaca. Akşama ne var lan? Akşama insan var. Oğlum bu nasıl bir şehir ya? Anam sürttük biraz. Hoppa fake. Şu Süveyş kanalını tıkayanların mekanına gideyim. Ben videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gerisi ben de siz rahat uyuyabilirsiniz. Vatan kurtarıldı CCC. Niye durdu lan? Neyse iyi oldu durdu. Mis gibi araba. Lan kadına verdikleri arabaya bak. Bir de çanta binmiş.
I think so.
Allah'ım gezici. Yüksek hız yapalım bari. Bu arabayı da uçurayım mı lan? Ananı satayım.
Aga ne oluyor? Oğlum arabayı bir dakika bile olmadan pert ettik ya. Anasını belledik arabanın. Şu götten bir turbomuzu koyalım. Ananı lan dur lan. Dur lan. Neyse. Şu yola bir türlü gideceğiz de. Hoppa. Evimin önünde polisler var arkadaşlar. Anam anam tek teker gidiyoruz ya. Nasıl bir motor bu? Zıplıyor zaten. Aa dana. Dana varsa ben varım. Uç dana uç. Allah katına. Oh. Gerçekten. Aha. Farklı hayvanları yapınca oluyordur ya. Aynı hayvanlardan yaparsak olmaz bence. Yine beni.
Acknowledged. Target is at large. Re-establish visual.
Lan çarptılar. Arkadaşlar biz kanatlarımızla taşıyoruz ya artık. Anam. Başım döndü. Bir takla hop. Allah belanı, kulaklar gitti. En son vatanı kurtarmıştık. Oo. Gelin bakayım siz bir.
Copy. Reacquire target. Now.
Gel kardeşim gel. Sıcak değil, alışıyorsun. Gel. Lan uçan şeyi uçursak ne olur? Oha harbiden batırdık. Sıcak değil kardeşim. Girince alışıyorsun. Aha! Zeppelin varsa bir puşluk yapalım arkadaşlar. Zeppelin'i alalım. Zeppelin'i alırım ben yalnız. Aga Zeppelin. Heh tamam. Aga Zeppelin varsa ben de varım. Zeppelin'i her halükarda almak zorunda ya.
We read you. Enemies in a helicopter.
Şöyle hemen. İkinci Dünya Savaşı gibi. Aga uçan şeyi bak yine deneyeceğim. Anam. Aha Zeppelinler çarpışıyor. Aa Zeppelinleri birbirine mi alacağım lan? İyi fikir ha.
Command here. Find that hostile.
Ananı dünyanın ayarları bozuluyor. Patlamayın. Aa alttaki daha mı küçük lan? Anam ne oluyor lan?
Contact with enemy.
Zeppelin anan.
Regroup.
Evet, Just Cause 4 oynamayın arkadaşlar. Just Cause 4 oynamayın. Ha, diğeri gitti.
Benim zevkim gittiyse ben intihar basarım arkadaşlar. Neyse videomuzu burada bitirelim. Şerefsizlerin de mekanına giderdik de işte. Bazı gevşekler çıktı karşımıza. Bitiremedik. Hadi görüşürüz. Esen kalın. CCC.